Sonunda benimsin.
Abicim delirdim bırak.
Adam modemi söktü götürüyor.
Bastım vallahi bastım. Kaç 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 anana.
Abi ben Suriye esas bum bum.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Senin kafanı sikeyim.
Ağlama be!
Şunun ucunu döşeyelim abi.
Sen bir orospu çocuğusun. Dünyaya gelen insan
Abi ben Suriye esas bum bum. Türkiye çok.
No, no, no!
Ne oluyor lan? He?
Eyvallah.
Ananı.